Kronolojik şekilde, madde başlığı halinde, doğumundan ölümüne kadar bir söyleseniz, yalnız iki yeri rica edeceğim sizden, bir ölümü hikayesi, bir de bu Paris'e ve Reims'e falan gidiyor Atilla.
Evet. Galya bölgesine
Onları hiç bahsetmedik. Şimdi kaç yıllar arasında doğdu?
daldan dala atlayınca.
Yani sevgili seyirciler parça parça doğmadı. Tek seferde doğdu da <laughs> tam doğum tarihi evet yok.
Tahminimi söylüyorum. Tahminimi söylüyorum. 375 ile 395 yılları veya 380 ile 395 yıllar arasında doğmuş olabileceğini düşünüyorum. 434 yılında başa geçti. Başa geçmeden önce, kendisinden önce hükümdar olan amcası Rua'nın yanında oldukça iyi yetişti. 434 yılında başa geçtiği zaman tarihe damgasını Margus Barışı adı verilen, Margus Barışı adı verilen anlaşmayı Doğu Roma'ya dikte ettirerek tarihte bir figür olarak ortaya çıkmaya başladı. Batı dünyası ile ciddi manada ilk karşılaşması budur. Daha sonra devletin politikasına uygun olarak, burada devletin politikasını da söylemek lazım Atilla'yı anlamak için. Ulduz zamanında seslendirilen devletin politikası vardır. Önce Doğu Roma'yı hakimiyet altında almak, Batı Roma ile iyi geçinmek, en son vadede ise güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her tarafa hakim olmaktır. Hun dış politikasının temel dinamikleri budur.
Hocam kronoloji.
Geçiyorum ondan sonra. Bu politikaya uygun olarak 441, 442 ve 447'deki iki Balkan, Birinci Balkan Seferi ve İkinci Balkan Seferi neticesinde
Yani affedersiniz, Macaristan'dan doğuya mı geliyor?
nasıl Macaristan'dan doğuya?
Balkan seferleri.
Tabii Macaristan'dan Balkanlara doğru.
Bizim bu tarafa geliyor.
Evet,
Doğuya geliyor, evet. Evet.
İstanbul'a doğru. Doğu Roma'yı etkisiz hale getirdi. Doğu Roma'yı kendisine vergi veren bir duruma düşürdü. Ve Doğu Roma'yı uygun şartlarda etkisiz hale getirdikten sonra Batı Roma'ya yöneldi. O zamana kadar iyi ilişkiler içerisinde olduğu, iç problemlerinde, Galya bölgesindeki isyanlarda vesaire hep yardımına koştuğu Batı Roma'ya yöneldi. 451'de Campus Martius Savaşı'nda ilk büyük ciddi savaşını verdi Batı Roma ile. Burada biz Atilla'nın galip geldiğini, Batılılar ise Atilla'nın mağlup olduğunu söylerler. Ama en iyimser, işte en kötümser bakış açısıyla galibinin ve mağlubinin belli olmadığı bir savaşta diyebiliriz. Ama aynı Atilla bir yıl sonra Roma önlerine gelir, başkenti kuşatır ve Po Ovası'ndaki o meşhur Papa ile görüşmesinden sonra geri döner. Ve burada İldiko adlı birisiyle evlenir ve düğün gecesi, zifaf gecesinde ağzından burnundan kan gelmek suretiyle ölür.
Arada Paris'e falan gidiyor bu adam.
Galya bölgesi dedim ya, Roma'ya giden, hani kronolojik dediniz.
Hocam Galya bölgesini biz nereden bileceğiz ya? Paris'e gitti deseniz.
Batı Roma ile savaşlarda bugünkü Fransa, İtalya vesaire şehirlerin hemen hemen büyük bir çoğunluğunu ele geçirir.
Ha? Paris'e girmiş mi?
Yani o zaman Paris pek mühim anlar girmiş tabii.
O bölgeye girmiş mi? Reims'i kuşatıyor.
Reims'i kuşatıyor, Aquileia şehrini kuşatıyor, Milano'yu kuşatıyor, Milan şehrini kuşatıyor.
Reims'te bir şey, evet. Reims'te bir şeyler var o zaman.
Hatta Milan şehrinde Romalılarla savaşırken kürek kemiğinden fala baktırıyor.
Ha.
Bu fal neticesi kahinler savaşmaması gerektiğini, mağlup olacağını, devletin daha sonra dağılacağını vesaire söylerler. Hatta Milano'yu kuşatırken şehir kuşatma sırasında leylaklar havalanır. Şehirden uçar ve Atilla bunu bir işaret olarak algılar. Der ki biz bu şehri alacağız, Roma'yı vesaire, evet leylekler dağıtacağız der ve böyle bir anekdot anlatılır kaynaklarda ve Batı Roma meselesinde kendince böylece halleder.
Leylekler.
Sasanilere savaş hazırlandığı sırada
Sasaniler yani kimler?
İran bölgesine, yani <laughs> İran bölgesine sefere hazırlanırken de düğün gecesinde ölür.
Abi, bir zahmet söyleyin. Evet. Hocam ben nereden bileyim Sasani?
Zifaf gecesinde ölür.
Diyorlar ki alkolden ölmüş, ciğerde emboli oluyor, ülser ve sürekli mide kanaması ve karaciğer iflas etmiş, damarlar patlıyor diyorlar.
Açık. Evet. Şimdi ben kaynaklardaki bilgileri bir tıp doktoruyla paylaştım. Oradaki hadiseleri okuduktan sonra şu teşhisi koydu. Evet, alkolün etkisi, kendine iyi bakama, çok ağır şartlar, yani seferlerde, seferden sefere dolaşması vesaire, ciğeri iflas etmiştir ve çok güçlü ve dayanıklı olduğu için hastalığın son evresine kadar yatağa düşmemiştir. Ama en son reddede ciğeri patlamış ve kan kusup ölmüştür derler.
Hı.
Bunun tıptaki hastalığını da söylediler ama şu anda hatırlamıyorum. Sanki sirosa benzer bir şey söylediler.
Hı.
Birdenbire patlıyor.
Birdenbire patlıyor ve ölüyor. Ve burada Atilla'nın mağlup ettiği topluluklarda destanlar oluşuyor. İşte Ildiko Got'tur, Ildiko Germen'dir.
Kim o? Kim o?
Atilla'nın evlendiği son eşi. O zifaf gecesinde öldüğü eşi. Çeşitli menşeler oluşturulur bu kadına.
Pardon, kaç eşi var?
Bilinmiyor ki.
Ama bir baş kadın var.
Evet, Arkan var, baş kadın.
Arıkan.
Ve ondan doğan 3 çocuğu var. Ve herkes destanlarla Atilla'dan intikam aldırırlar bu Ildiko vasıtasıyla. Ama gerçek sadece şunu söyleyeyim, kaynaklarda geçen Ildiko Türk geleneğine göre 2 yıl yas tutmuştur. Atilla'nın yasını tutmuştur. Atilla'nın yasını tuttuktan sonra nereyse kendi ülkesi, kimliği belirsiz, Got da olabilir, Cermen de olabilir, ülkesine geri dönmüştür. Eğer İldiko Atilla'yı öldürmüş olsaydı, acaba Atilla'nın cesediyle karşılaşan kendisine çok sadık muhafızlar İldiko'yu sağ bırakır mıydı?
Hı.
Veya 2 yıl o kadını o ülkede tutarlar mıydı?
Hmm.
Bunları düşünmek bile Atilla'nın bir suikaste kurban gitmediğini açıklamaya yeter diye düşünüyorum.
Evet.
450 kaç ölüyor?
452'de ölüyor.
52 ölüyor.
Ve devlet 15 yıllık bir zaman dilimi içerisinde çöküyor.
Hocam.
En son 469 yılında bugünkü At Meydanı'nda kendisine çok benzeyen ve
At Meydanı neresi bugün At Meydanı İstanbul'da?
Sultanahmet tarafları değil mi?
Hocam Sultanahmet desene ya. 2012'deyiz.
Et meydanı.
Sultanahmet Meydanı'nda o kadar uğraştırmıştır ki devleti ihya etmek, devleti yeniden kurmak için
<laughs>
Kim?
oğlu Dengizik, Atilla'nın oğlu Dengizik, onu söyleyeceğim işte.
Ne arıyor burada?
Balkanlardaki
Başta söyleyecekler sonunda geliyor ya.
en son savaştan sonra Gotlar ve Bizanslarla savaştan sonra öldürülür. Başı kesilir Dengizik,
Kim? Evet.
Atilla'nın oğlunun.
Atilla'nın oğlu. İstanbul Sultanahmet Meydanı'na getirilir, halka teşhir edilir ve fiili olarak da devlet tamamen sona erer.
Hun Devleti.
Şunu Hun devleti. Şunu da arada belirtmek istiyorum. Aslında kendisi Hun boylarını örgütlediği zaman Bizans'a, Gotlara vesairelere karşı eski ihtişamını hiç unutmamıştır. Sanki Atilla zamanında bir hükümdar gibi emreden, o şartları hatırlatan Bizans hep bir eda ve tavır içerisinde olmuştur. Bu yüzden hep tarihçiler ikinci Atilla olarak bahsederler Dengizlik'ten. Atilla'ya çok benzediğini söylerler. Ama bu sonla, Dengiz'in karşılaştığı bu sonla Hun devleti tamamen son bulmuştur. Ama Hunlar son bulmamıştır. Kendisinden sonra işte bugün ismi devam eden
Devlet son bulmuş da yerine kim gelmiş?
kimse gelmedi. Onu söyleyeceğim işte. Topluluklar İrnek'le birlikte, Atilla'nın en küçük oğlu İrnek'le birlikte Karadeniz'in kuzeyine çekilmişler. Ve burada uzun bir süre varlığını korumuş ve Bulgarların, bugünkü Bulgarların kuruluşuna katılmıştır. Hun İrnek bakiyeleri. İrnek'le birlikte hareket eden Hun bakiyeleri. Ama diğer Hun bakiyeleri de Sabarlarla birlikte, Sabarlar, Avarlar vesaire bölgeye gelen Türklerin tabii nüfus alanını oluşturmuştur.